Hayırlısı olsun. Alışın, mutlu olun, gerisini çözeriz biz. Planlar başkaydı ama olmadı. Sonra dükkandan bir haber geldi. Ziyade bunu dikkate almak her zaman daha faydalı. Bu da devir göstergeniz. Devir göstergeniz sizin bence en çok kullanacağınız gösterge olmalı. İşte atıyorum 4000 devirlerde seyahat yapıyorsanız yakıtınız azdır, bilin yani. Ama 5000, 5500, 6000 devre motorunuzu yaklaştırıyorsanız yakıtınız yüksek olur. Hemen böyle bayağı yüksek olur yani. Ama 4000, 4500'de cruise süratinizi yakalarsanız çok keyifli olur.
Tüketimi az, yani daha
Çok azalır, çok azalır, çok azalır yani. Evet. Zaten boşta olmazsa ilk çalıştırmanızda çalıştıramazsınız abi. Aklınızda olsun. Onu da göstereceğim birazdan. Şimdi bundan şurada bir mandalımız var. Bu mandalı tutup ileri verin çok hızlı olmadan. Ses duyacaksınız.
Aynen.
Şimdi gazda artık mandalı bırakın. Ondan sonra bundan sonra vereceğiniz her hareket gaz demek.
Tamam.
Daha sonra boşa alacağınız zaman mesela yavaş yavaş gaz kesin. Denizde böyle şat diye gaz kesmeyin. Mesela boşa alacaksınız, mandala basmayın.
Geri
Kendi bulur.
otomatik vites.
Geride de aynı şekilde.
Tamam.
Bak sesi duydunuz, geçti. Sonra gaz alacağınız zaman, çünkü neden? İskeleye yanaşırken falan buna basarak yaparsanız yanlışlıkla ya geri alırsınız ya ileri alırsınız.
Evet.
Ya vermek istediğiniz tepkinin tam tersini verir makine.
Tamam.
Dolayısıyla mandala basıp vitese geçirin. Ondan sonra ince ince gaz verin. Şöyle iskelenize doğru yavaş yavaş gidebiliriz. Telli makinedir. Arada boşluk olur, merak etmeyin. O gaz niye yemiyor demeyin. Şimdi yiyecek. Verin biraz da. Artık sesi duyacaksınız. Verin verin verin. Heh, şimdi almaya başladı. Telli makinalarda bir tel gerilme payı olur her zaman. Mesela az önce söyledim. Dalga boyu yüksekse dalgayı böyle yanımızdan almamaya çalışıyoruz. Islatır bizi. Mesela dalga böyle gidiyor. Hemen iskeleye doğru çevirin. Dalgayı ya hava düşükse arkamıza alabiliriz.
Şöyle arkamızda al.
Evet. Ama yüksekse karşımıza almakta fayda var.
Tamam.
Ya da böyle çapraz çapraz gide gide. Direkt yan değil böyle. Tam yanda yüksek dalga tehlikeli bile olabilir.
Trimle oynamıyorum.
Şu an için gerek yok. Trimle ne zaman oynayacaksınız? Gaza biraz yüklenin. Bu kafayı düşürecek. Hissedeceksiniz onu. Düşürdükten sonra belli bir devire geliyor makine. Ondan sonra trimle oynamaya başladığınızda makine de rahatlıyor, tekne de rahatlıyor. Düz, daha da düz olmaya başlıyor tekne.
Bu tarafa doğru
Yani şu iyi mesela. Şu derinlikte bir sorun yok. Ama çok yakınına girmemeye özen gösterin. Sonra indir.
Kilitledi kendini. Hani biz uzun yolculuklarda illaki bunu söküyoruz. Yani hani orada bırakmıyoruz. Genelde bırakan da çok oluyor ama bir sarsıntıdan dolayı tabii hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Bu topuz bunu rahatlıkla tutacak.
Burada da bir alttaki yerine denk getir. Şöyle biraz oynata oynata getir, denk gelir.
Tamam.
Romorkunun takma olayı bu kadar. Romorkunda başka bir şey yok. Eğer şeyse bir geri görüş taktır. Acayip işe yarar.
Taktı bunu.
Zaten tak böyle topuzun içine kadar sokuyoruz o şekilde. Bu halatını öyle koymuşuz. Motorun şu emniyet kilidi. Bunu sökmek için şimdi içine girip devre kesicisini açacağız. Hatta Caner'im açacak herhalde. Tamam. Gittiğin yerde olan bu niye inmiyor diye şaşırma.
Ha, tamam.
Bu seyahatlerde özellikle böyle zıplaya zıplaya trim pistonlarına yük binmesin diye yapılan bir şey. Bunu bazı markalar istemiyor da yani olması lazım. Kaldırdın. Şu hafif baskıyla bu. Bak, baskıyorsun böyle.
Tamam.
Bastırıp indirdin abi. Sonra indir trimini. Olayı bu. Sonra yine mesela römorkla yola gideceksin. Kaldır.
Kilidini.
Kilidini tekrar geri. Sonra indir, boşluğunu al.
30.
Otursun ki artık yük burada değil.
Tamam.
Tamamıyla bu parçada.
El freni.
Aynen. Motorunda şu pervane numaralarını ben sana yazdım. Sende var.
Tamam.
Bir şey olduğunda bu numarayla isteyeceğiz. O devir daim temiz suyla yıkama olayı burası. O kulaklıklardan alıyorsun, takıyorsun abi. Tatlı suyu veriyorsun. Sonra çalıştırıyorsun makineni. Çalıştırınca buradan tatlı suyu çekiyor. Kuyruğun içinde döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Buradan seni atıyor sana kuyruktan. O su işeme yeri dediğimiz yeri var ya, oradan atıyor.
Soğutma suyunu aktarıyor.
Dolayısıyla bu içerideki tuzu bitirmiş oluyor.
Devir daimini boşaltıyor.
Evet abi, birkaç ay kullanmayacaksın özellikle, illaki yap. Motor bakımlarında neler değişiyor? Standart kuyruk yağın değişiyor, kuyruktaki yağ. Motor yağın değişiyor, yağ filtresi. Bu üçü her bakımda fix değişiyor. Sonraki bakımlarda bu üçü değişiyor. İhtiyaç varsa işte tutyalar. Bunlar eriyor çünkü. İşte ileriki 100 saat 200'de işte bujin, termostatın, yağ filtren, yakıt filtren falan, bunlar hep ihtiyaca göre servis sana söylüyor. Artık o kontrol serviste. Onun dışında platformu biliyorsun, merdivenin orada. Ben sana içine çıkayım, içindeki donanımları anlatayım. Bu duş başlığı hortumun içeride.
Aynen.
Onu da çalıştırırım şimdi. Bu su duşun dolumu.
Deposu.
Oradan dolduruyorsun. Bu yakıt dolumun. Şimdi bunlar havalandırması. Seninle hiçbir iş yok. Dolumun komple buradan. Burası sintinen abi. Sintineye hem oradan hem buradan ulaşıyorsun.
Yani gereksiz malzemelerini vesaire koyabilirsin. Geniş bir sintine. Bunların üzerine falan koy. Hiçbir şey olmaz. Yani çok ağır bir şey olmadıktan sonra yelekler, ıvır zıvır birçok malzemeni koy. Hiçbir zarar vermez. Bunun üstünde sadece kesici, delici bir şey olmasın yeter.
Olmaması lazım.
Evet.
Şu pompası.
O hidroforu.
Aynen.
Oradaki de sintine pompanız. Sintine pompanızın otomatiği direkt bağlı.
Tamam.
Bu manuel olarak da buradan çalıştırabileceksiniz. Keza şöyle. Aynen o sintine. Bunlardan biri de hidrofor. Duşunu açalım şuradan. Onlar şimdi yerlerini denedikçe tabii ki.
Geliyor.
Aynen o hidroformuş. Onu kapatmışız. Su basıyor mu?
Evet.
Tamam, o işini sizin ziyaretinizi görüyor. Onlar motorun parçaları. Şu da romorkunun bir parçasıymış abi.
Aynen o kilit. Tunç hediye ettiydi.
Evet.
Yandı. Aynen yandı.
Bu böyle aşağı yukarı sağa sola dönüyor abi.
Aynen.
Evet, akün orada abi. Burası zaten su görmeyen bir yer.
Kutu alayım.
Burası su görmeyen bir yer. Burada kutu yok, hiç gerek yok.
Gerek yok bu.
Kutuyla su şu aradan geçmiyor diye biz direkt oraya montajlamış bizim fabrika. Ama burası su görmeyecek hiçbir zaman.
Tamam.
Dolayısıyla böyle olmasının senin için bir sakıncası yok. Buraya kullanmadığın dediğim gibi malzemelerini koy. Balık bulucun
Onu öğrenirim ben.
direkt açılacak, kurcalayacak, çıkacak hepsi. Derinlik vesaire. Ben genellikle şurayı kullanıyorum. Pardon şunu. Benim için bu önemli. Hızımı buradan görüyorum.
Onu ben çözerim.
Derinliğimi buradan görüyorum.
Bunu sökebiliyor muyum?
Bitti gitti. Tabii tabii sökebilirsin abi. Şu kenar şöyle çektin aldın. Bunları çekince de çıkarabilirsin.
Tırnaklardan çıkarttık. Tamam, güzel. Çünkü içinde tutmak istemem yani.
Sonra evet yani gün içinde zaten denizde bırakma. Akşam giderken al götür ya da biri alır gider, sever bizim insanımız böyle şeyi.
Al. Aynen.
Bu motorun hız göstergesi.
Tamamdır.
Bu voltaj. Akünün voltajını genelde soğuk havalarda düşecektir. Şarj isteyebilir.
Tamam.
Kullanmadığın zamanlarda yaşayabilirsin böyle sorunlar. Onlara dikkat edeceksin. Bu trim. Trim şu an mesela yukarıda bizim up'ta, aşağıya indirdiğinde down'a kadar iniyor. Dediğim gibi kapalı teknelerde çok önemli. Açık teknelerde dönüp bakabiliyorsun. Problem değil. Devir. Devir hani bence senin gözünün önünde o her zaman devir göstergen olsun. İşte eğer 4000 devirlerde 15-20 knot süratleri yakalayabiliyorsan bence güzel bir sürat. Yakıtın da çok aşağıda olur. Keyifli bir seyir yaparsınız. Hem de yıpranmazsınız zıplaya zıplaya. Ama bu makine yaklaşık 6000 devir çeviriyor. 6000 devire yani ihtiyacınız olduğunda yapıştırın çıkın. Bugün çıktık mesela biz. Ama yakıtınız fazla olur. Ve rodaj o 20 saat dediğimiz bakıma kadar sürekli aynı devirde tekneni kullanma.
Tüketimi yükseltmiş olur.
Mesela uzak bir yola gideceksin, 5000 devre sabitleyip gitme. Gaz kes, gaz ver. Değişik devirlerde kullan motorunu.
Anladım.
Rodajda çünkü onun motorun alışması için öyle bir sistem uygulanıyor. Bu motor zaman saatin daha bir saat kullandık. Bu 20 saat olunca Bakımını yaptıracaksın abi.
Bakımını yapacağız.
En yakın servise iletişime geçeceksin.
Yani sizi aradığımızda da çözüm buluruz.
Beni ara, beni ara, beni ara. Ben, tabii ki ben her şeyi bulursun ben de çözümü. Bu yakıt bizimkiler ne kadar doldurdu bilmiyorum. Elimizde olan yakıta göre doldurun demiştim. Kontağa bağlamışlar. Sanki bildiğimizde yarımlar civarındaydı.
Yarımdı.
Aynen bir çeyrek yemişiz.
Çiğeri yemiş almış bir saat.
Yani bir çeyreği yemişiz. Yani belki şeydir, şamandıranın tam seviye noktasında da olabilir yani.
Onda bir şey.
Bu remote kolumuz gömme, yumuşak çalışır. Denizde gösterdiğim gibi vitese geçirirken basarak geçiriyorsunuz. Geçirdikten sonra vereceğin her hareket gaz ama geri alırken mutlaka basma bu mandala. Çünkü boşunu bulsun.
Çünkü geri
Yanlışlıkla tak aşağıya çeker. İskelede sana sorun yaratır yani.
sıkıntı yok.
Yanaşacağım derken problem yaşarsın. Bu korna, bu startın şu anahtar yedekli. Bu anahtarın birini sakla. Anahtarı sakla, bir de şu numarayı sakla. Neden? Eğer iki anahtarı da kaybettiğinde bu numarayı firmaya söylersek bize anahtar gönderebilir. Ama söylemezsek kontağa gönderir, maliyetli olur.
Maliyeti yüksek.
Bu az önce dediğim emniyet çatalı. Bu normalde evet abi, yani normalde takmakta fayda var.
Takmakta fayda var.
Tak bileğine vesaire. Kötü havalarda özellikle. Ha yani mesela çektiğin anda şu an bu çalışmaz. Ha bu arada makinem neden çalışmaz? Çekemedik onu ama illa onu da çekeceğiz. Hep zaman run tarafında olması lazım. Yani yukarıda olması lazım. Eğer
Herhangi bir oynamada bu direkt boş gidecek.
run'da değilse bu çalışmayacak bu makine. Hiçbir hı hı eder, çalışmaz hiçbir şekilde. Ya da vitesin boşta değil, çalışmayacak. İlla o vites boşta olacak. Eğer bazen dişler oturmayabiliyor, bir şey oluyor. Abi mesela diyorsun ki sen boşta ya Erkan çalışmıyor diyorsun. Ben de sana diyorum ki abi elin marşa ver. Bir elinle de şöyle vites ileri geri yap. Şöyle ileri geri yap falan. O sırada bazı dişler oturmuyor. Tak çalışmaya başlar, merak etme, dene bunu. Ama en önemli şey bu ikisi. Bu randa değilse çalışmaz. Bu boşta değilse çalışmaz.
Tamam.
Bunlar şey 12 volt USB çakmaklığın.
Tamam.
Diğerlerinin dediğim gibi elin alışacaktır hangisi hangisi yerine. Şu an bile benim neredeyse aklıma geldi.
O önemli değil. Etiketleriz önemli değil. Yani şey yaparız.
Burada başka bir şeyin yok Fatih abi. Şu devre kesicin. Teknenle işin bitti. Kapat abi. İstiyorsan da al bunu.
Aynen.
Bırakma üstünde. Teknenle işin bittiği anda senin bütün elektriğin kesildi şu an. Yani içerideki o pasif dönen elektrik kalmadı. Bu da akün için faydalı bir şey.
Aklına gelen bir şey var mı?
Tıt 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 tıt. Temizliğine dediğim gibi dikkat ediyorsun. Krom temizliğine dikkat ediyorsun.
Onları WD-40'da da en son
Çapan evet harika olur. Çapa zincir halatın orada, o dolabın içinde.
Tonzo bağladığımızda UMAP'dan bağlıyoruz.
Kafadaki mapadan bağlayabilirsin, güvenebilirsin. Orada problem olmaz.
İkinci bir yedek ya da başka bir şeye ihtiyacımız olur mu? Yani bir tane daha yani öneriniz var mı? Yoksa yeterli mi? Bir tane UMAP'a
Ya tonozun kendi halatı düzgünse, sağlamsa hiçbir şey olmaz abi yani.
değiştik zaten bu sezonda.
Hiçbir şey olmaz. Şu koltuk aşağı yukarı oynuyor.
Tamam aynen.
Böyle de dönüyor.
Başıma geldi o.
Evet. Şu tapaların kullanım şeklini anlatayım sana.
Teknenle denize indin. Tapalarını kapalı olarak in. Neden? Çünkü bizim ağırlığımızla tekne çöker. Teknenin su giderlerinden vakumlama yapar. Şuraya kadar su dolar bir miktar. Çok dolmaz ama ayağın ıslanmasın. İskelede olduğunu düşünüyorum. Bir yere bağlandın. Teknenden çıkıyorsun ya da tonozda tekneni bırakıyorsun. Çıkarken açıyorsun abi bunları. İşte sökemedim ama.
Aktif hale getiriyoruz.
Evet, bu ne demek? Biz tekneden indik. Ağırlık gitti. Tekne yükseliyor. Senin yağmur suyun vesaire hepsi buradan akıyor gidiyor. Tonoza bağlarken de böyle teknenin burnundan aşırı asılıp tekneye kafasını aşağıya bastırmayın. Zaten tonoz öyle bağlanmaz. Tonozda tekne rahat bırakılır.
Rahat salınacak ki geçsin.
Rahat bırakıp geçsin rüzgarla beraber. Öyle hata yapan insanlar olup teknesini batırıyor dalgada. Bunu bil yani. Oralardan, buralar çek valfli bu arada. Ben sana bunu anlatıyorum ama bu tekne kolay kolay onu almaz. Çünkü araya adam çek valf koymuş. O taraftan bu tarafa su gelmesin, bu taraftan oraya su gitsin diye yapmış.
Akıntıya bakma sadece.
Evet. Ama sen bunu benim dediğim şekilde kullanırsan rahat edersin. Tak.
Akıntının sebebi nedir? Oradan mı geliyor?
Bu mu?
Evet, akıyor.
Bu denizden su almıştır. Burada tutuyor.
Ha, orada tutuyor.
Ha şuraya şuradan mı akıyor?
Evet, oradan bir sızıntı var.
Ya kelepçesini Caner bir tane şey getirsin, o kelepçeyi biraz sıkı versin bize. Kelepçenin tam o şey yapmaması, sıkmaması yani tabii.
Ondan.
Genel olarak da bunlar abi ya. Şunlar hep şey motorla ilgili parçaların. Ha şunu söyleyeyim.
Şu mazot. Ay, benzin.
Evet, şimdi biz bunu tank boşken yaptık.
Aynen. Havayı.
Şimdi kolay kolay evet havasını aldık. Kolay kolay bu bir daha boşalmaz ama ya unuttun ya. Yok ya canım, şurada kelepçeyi az sıkı verelim, su damlatıyor da. Bir tane şey yıldız Ha, metal kelepçe.
Metal kelepçe.
Tankı unuttun, komple tankın boşaldı. Motorun içindeki benzin bile bitti. O zaman bir sonraki yakıt almanda teknen hava yapacaktır. Onu da şöyle çözüyorsun. Oku yukarı doğru alıyorsun. Sıkıyorsun. Yavaş yavaş bırakıyorsun. Sıkıyorsun. Yavaş yavaş bu içerideki havayı bitiriyor. İnce ince yakıt vermeye başlıyor. Zaten buraya yakıt geldiğinde o döngüyü elinde hissediyorsun. Fışır fışır hem sertleşen fışır fışır bir ses geliyor elinin altına.
Sertleşecek.
O zaman anlıyorsun ki tamam yakıt geldi.
Sesle.
Biraz da sertleşince bırakıyorsun. Bak şimdi sertleşmeye başladı. Bırak artık motora gitti yakıt.
Tamam.
En önemli tavsiyem denizdesin. Abi iplerini çözme, önce motorunu çalıştır. Bu çok basit gelir ama uygulamada hata yapılır. Motorun çalışsın 30-40 saniye, 1 dakika, 2 dakika neyse. Ondan sonra belki yakıt almıyor. Motorun içindeki yakıttan dolayı çalışıyor. Gaza yükleneceksin, git ileride kalacaksın.
Emin olmak için şey.
Evet. Çalışsın, sonra yola çık. Başka da Fatih abi aklımda olan bir şey yok. Senin soracağın oldukça sor bana. Hepsini cevaplarım yani.
Tamam, onu denedikçe biz de o zaman çıkartacak.
Evet çıkacak. Bu söylediklerimi de bazısını unutacaksın, merak etme. Ama aklına takıldıkça sen söyle. Ha şu da yakıtın şeyi geldi. Bunu böyle çeviriyorsun, sıkıyorsun.
Anahtarı.
Bu kadar ya, başka bir şey yok.
Tamamdır.
Biz bunu şimdi romorktan çekerken, atarken böyle tutuyoruz ama suya inerken şöyle yap.
Kapatıyorsunuz. Açılıyor.
Biz şimdi bir şey çarpmasın diye öyle yaptık.
Tamam okey. Çözeriz.
Vallahi Fatih abi aklıma da başka bir şey gelmiyor. Senin sormak istediğin olursa
Başka bizim de aklımıza gelen bir şey yok.
tamam. O zaman haberleşeceğiz.
Denedikçe göreceğiz. Yani amacımız zaten denemek şu anda.
Haberleşeceğiz. Haberleşeceğiz. Hiç dilediğiniz gibi arayın.
Bu arabayla da bunu götürürüz herhalde diye düşünüyorum.
Bunu her yere götürürsünüz abi. <laughs> Dört çeker araba bu teknenin etine budu ne?
İşte hiç denemedim hiç.
Yok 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 yok.
Tamam.
Yaparsınız. Biz hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Haberleşiriz.
Kendinize iyi bakın. Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. İnşallah büyütmek için tekrar.
<laughs> Yani alışın, mutlu olun. Gerisini çözeriz biz.
Bakalım bu şeyi bir atlatalım da.
Tabii tabii. Bu size her şeyi öğretecek abi. Navionics diye bir uygulama var. İndir onu.
Var bende.
Evet tamam. O çok önemli. Bu cihazlardan hepsinden o önemli.
Aynen bir küçük bir tablette.
Noktalama yaparsın. Her yere gidersin telefondan. Bir telefon tutucuyla her şeyi çözersin yani.
Tamam.
<laughs> Selametle.
Sağ olun.
Deniz, bir teslimatı daha bitirdik. Planlar başkaydı ama. Planlar başkaydı ama olmadı. Hani denizde drone'la video çekiyorduk.
Çekemedik abi.
Hani hava çok güzeldi.
Senin işlerin bitmedi.
Hani dalga yoktu. Bomboş denizde gazlayacaktık. Çekemedik denizde. Çünkü denize indik. Müşterilerimize de anlatmaya başladık. Çok da güzeldi hava. Vakit de geçirecektik ama sonra dükkandan bir haber geldi. Tüm denetleme ekibi dükkanda. Sahil güvenlik, zabıtası, maliyesi, polis, emniyet, bütün Amerikan başkanı dahil herkes gelmiş yani.
Devlet de biz
<laughs> Ona döndük mecburen. Müşterimiz de çok anlayışlıydı sağ olsun, çok tatlı insanlar. Burada dilimiz döndüğünce anlattık, teslimatını yaptık. Ama sözümüz baki. Eğer bir kere daha isterlerse gideceğiz, denize indireceğiz. Denizde de anlatacağız. Yine kısa bir şeyler anlattık. Çalıştırdık, bir gazladık. 4 kişiyle 30 mil yaptı. Dengesi zaten çok iyiydi. İki tekne inmiştik aslında suya. Caner'im de vardı, bir yerde çekecektik hep beraber drone'la ama maalesef.
Sahil güvenlik geldi bu arada.
Nereye?
Oraya siyah tekne.
Böylelikle tamamladık. İnşallah bunu çekemedik ama bir sonraki videolarımızda daha güzel olacak. Yakında 5.20 Rodosto'yu indireceğiz.
Bu doğal oldu abi. Başımızdan geçenler.
Ünlü ve sevdiğimiz bir balıkçı abimize. İnşallah onu detaylı çekebiliriz. Umarım o videolarımız güzel olur. İzleyemediğiniz ve izleyeceğiniz tüm videolar için lütfen bizi takip ediniz. Hoşça kalın.